Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik. Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yar sevdik. Bir değil, bin kere sırat köprüsünden geçtik. Cehennem denen illetin ta göğsünü deldik geçtik. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş koymadan vurulup düşenler oldu. Bir sark, sen kaldın geride, Ah akıp gidiyor hayat, yüreğim anlıyor seni, artık susma, yorgun demokrat. Şarkılar küsmüş da ömrümde gecikmiş hasat, karışmış çoluk çocuğa, geçim derdinde demokrat. İşlenir hatırlandıkça, işlenir hatırladıkça, izlerini o günlerin, düşe kalka, bata çıka, yaşadığı o depremin, bu yolda dönenler mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş koymadan vurulup düşenler oldu. Bir sen kaldın geride, ah akıp gidiyor hayat. Yüreğim anlıyor seni, artık susma, yorgun demokrat. Teşekkür ediyorum.